Risale-i Nur'u tahkiki manasında derinliğine ve mütefekkirane analiz tarzında okumanın teknikleri var mıdır diye bir soru geldi. Şimdi tabii şöyle pratik yaklaşmak gerekiyor. Bir bahçeye girdin, elin ne kadarsa o kadar, ne kadar uzunsa o kadar alırsın. Güzel. Ama daha yukarıyı koparmak, yukarıdaki meyveleri kopartmak istiyorsak pratik manada ne yapman lazım? Zıplayacaksın şöyle. Ayaklarını yerinden kes ve zıpla. Yani simgesel ve sembolik manada ifade edersek, yani zıplamak ne demek? Yani gayretini arttır, şevkini ziyadeleştir. Başka? Israr, ısrar, ısrar. Başka? Bir de yukarıda meyveler var mı? Evet. E merdiven getir. Merdiven daya yukarıya çık. Usulda bir kaide vardır. Hakikatlara uruç etmenin merdivenleri mukaddemelerdir. Üstad Hazretleri Muhakemat eserini yazmış. Muhakemat eseri Reçetetül Havas, havasa, ulemaya mahsus usulü tefsirle ilgili birçok meseleleri akla yakınlaştırmak için muhakematı açarsanız birinci kitapta, birinci makalede usta tam on iki tane mukaddeme kaleme almış. İşte bu mukaddemeler o hakikat alemine çıkmak için merdivenler manasındadır. İşte Hazreti Ali buyurmuş, İlim demiş iki şeydir. Biri nüktedir, biri noktadır. Nokta hükmiyeti, nükte o işin püf ince noktalarını zihne tespit etmek melekesidir. Dolayısıyla tahkiki okumada derinleşme noktasından da hakikaten Risale-i Nur'ları ciddi manada aklına, kalbine, ruhuna, latifelerine nakşetmek isteyen hakiki ve hakikattar bir kardeşimizin bu noktada tahkiki okumanın teknikleri noktasından da derinleşmesi icap eder. Şunu hemen ifade edelim. Her şeyin tekniği var. Bu bir kanun. Yani kılıç kullanmanın tekniği var mı? Var. Suda yüzmenin tekniği var mı? Karatenin, judonun, değil mi? Her sporun, her şeyin tekniği var. Elbette muhakkikane okumanın da pek çok teknikleri var. Pratik manada ifade edersek, Risale-i Nur'daki derin bir mesele, ince ve dakik bir meseleyi okurken önce afaktan sıyrıl, dikkatini teksif et. Dikkatini teksif ederken şu an benim en kıymetli anım, şu görev benim en kıymetli görevim, şu sorumluluk benim en büyük sorumluluğumdur diye Risale-i Nur'un rahlesinin dibine çök. Çöktük. Önce aklınla tespit yap. Bu kuş herkese ötmüyor. Ama Belli bir altyapısı, her şey bir altyapıya muhtaç. Unsuru belagat, mana ilmi, lügat bilgisi, mananın siyak ve sibakına intikal edecek rüsuhiyete çıkanlar için bir derece konuşuyoruz. Umuma bakmıyor. Ama hakikaten heyecan içerisinde, gayret içerisinde, aşk içerisinde Risale-i Nur'un envar ve esrar-ı Kur'aniyenin hakikatlarında kulaç atmak istiyor ise bir kardeşimiz önce akla tespit yapması lazım. Dikkatli oku, hakimane oku, ibrette oku. Sonra okuduklarını çiviyi tahtaya çakar gibi zihnine çak. İkinci merhale. Sonra fikrinde netleştirmeye çalış. Bir düşünceyi, bir fikri, bir manayı zihinde netleştirmenin yolu onu tasnif etmekten geçer. Risale-i Nur'da muhteşem ve mükemmel bir ne var? Tasnif var. Mesela yirmi beşinci söz baştan sona mükemmel bir tasnif. Demek fikirde bir meseleyi zihnine çaktıktan, çivi gibi çaktıktan sonra fikrinde netleştirmenin yolu tasniftir. Tasnif ettikten sonra o manayı demlendirmek, değil mi? Çayı sıcak suya at, hemen getir. Dem tutmadı. Hakikatlar, marifet de öyledir. Hakikatin insanın aklında, kalbinde, sırrında, ihvada, hafide dem tutması zamana mütevakkıftır. Böyle bir anda olmuyor. Demlendirmek lazım. Bu akıl, kalp, ruh da paslaştırmak, manayı oraya dağıtmak, toplamak, kaldırmak, indirmek, yoğurmak, süzmek ve damıtmak, dem tutması lazım. Hakikat ve marifetin insanın aleminde dem tutması gerekiyor. Bu da zamana mütevakkıftır. Sonra da efendim hafızanda sakla, depo merkezi, hafızanda sakla. Ama bu depoda da küllenmesin, üstü tozlanmasın. Periyodik olarak hafızanı aç, o öğrendiğin, depo ettiğin manaları tekrar mütalaa ve müzakere et. Üstad Hazretleri lügat ilmini ezberlerken ne yapıyormuş? Günün belli saatlerinde gençlik döneminde tekrar zihninden mütalaa etmiş oluyormuş. Risale-i Nur'dan istifade ve istifaze etmenin yolu. İstifade aklidir, istifaze feyzidir. İkisi beraber olursa kemal mana zuhur eder. Feyz ile ilmi rusuhiyet ve fikri tahkimi birbirinden ayıramıyor. İltibas ediyor. Mesela avam Kur'an'ı okur, feyz alır. Bu bir kanun. Bir Müslümanın fıtratı ne kadar temiz, bu bir. Niyetin ne kadar halis, ne derece safi ve samimi ise o derece Kur'an'ın envar, esrar hakikatlarından feyz alabilir. Kur'an'ın feyzi ona açılabilir. Ama Kur'an'ın envar, esrar ve hakikatlarından, marifet deryalarından istifade etmek için ümmete fayda sağlamanın, yolu ilmi ve fikir rusuhiyetten geçer. Yani Kur'an'ın icaz tabakalarına inmek, mana katmanlarında sır ve esrarlarını çıkartmak, derinliğine analiz etmek, başta müçtehitlerin, müfessirlerin, ulemanın, muhakkik ve mudakkik alimlerin işidir. Onun için Kur'an ne buyurur? Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, alim olan kimsenin abid olan kimseden yetmiş derece üstünlüğü vardır. Her bir derecenin arası gök ve yer kadardır. Feyz ayrı şey, ilmi rusuhiyet ve fikri tahkim ve cevalan ayrı. İlim son nefese kadar devam edecek. Bakın. Tamam, tamam değil. Risale-i Nur'u hakimane okumamız lazım. Müdakkikane okumamız lazım. Mana tabakasına, vukufiyet ve rusuhiyet noktasından gayret göstermemiz lazım. Ve bir de daha önemlisi okuduğumuzu hayata yansıtmamız lazım. Ben her zaman söylüyorum genç kardeşlere, okuduğun senin değildir. Anladığın senindir. Anladığın da senin değildir, yaşadığın senindir. Yaşadığın da senin değildir. Bir ömür boyu yaşattığın senindir.